Yalnızlık benim saltanatımdır. Mayın yüklü gemiler geçiyor gözlerimin kanlı denizinden. Sen küçük bir çocuksun, bilemezsin. Şair demek, yolcu demektir. Gözlerini iki namlu gibi gözlerime çevirme ne olursun. Alır başımı giderim bu şehirden bir gün. Üşürsün, ağlarsın, pişman olursun. Yalnızlık benim saltanatımdır. Çığlığım siyah bir bulut gibi duruyor gökte. Yağmurum sabırsız, rüzgarım kocaman. Bütün camların kırılır yavrum, ben şimşek çaktığım zaman. Yalnızlık benim saltanatımdır. Acılardan kurduğum sarayda krallar gibi yaşıyorum. Her gece bir başka karanlığa açılıyor pencerem. Her gece çığlık çığlık yırtıyorum düşlerimi. İstanbul sokaklarında kendimi arıyorum. Ve resimlerde unuttuğum gülüşlerimi. Yalnızlık benim saltanatımdır. İnsanlardan kurşun gibi kaçıyorum. Sen küçük bir çocuksun, tükenirsin. Sen yıldız dolu göklerin altında umutlar büyütüp şarkılar tutmalısın. Ve yepyeni sevgilere açıp yüreğini beni unutmalısın. Uzun zamandır kafamdaydı sevgili Hocaoğlu anısına. Onun dizeleri bunlar. 62'lerde Güzel Sanatlar Akademisi'nin rıhtımında uzu şarap içerdik, toplaşırdık oralarda. Ayhan, Hocaoğlu, ben, daha ismini hatırlayamadığım 3-5 kişi daha. Güzel Marmara şarapları 110 kuruştu. <laughs> Ayakkabılarımızı çıkarır, boğazın serin sularına sokar. Bugün bunu yazdım arkadaşlar diyen kimse, herkes susar, onu dinlerdi. Ne güzel gecelerdi onlar ya Rabbim, ya Rabbim, şükürler olsun, şükürler olsun. Biraz da rahmetli Mügem'in anısına oldu bu iş. 1000 yıl sonra Mügem de oradan mezun olmuştu. <laughs> Aslına bakarsanız bu eski köy yeni adet değil. Can Doğan için bir video hazırlamam lazım. Hiç kullanmadığım bu mikrofon ve kamerayı deneme mahiyetinde kullanıyorum. Boşa geçmesin diye size bir şiir okudum. Kötü mü yaptım yani? Aa, iyi akşamlar abiciğim. <laughs>